Merhaba arkadaşlar, Azimli Bir Öğretmenin kanalına hoş geldiniz. Ee, sınav zamanı geldi çattı. Bugün cuma. Hmm, kaygınızı, stresinizi hissedebiliyorum. Çünkü aynı yollardan ben de geçtim. Bugün epey bir stresliydi benim için de. Ama ben bunu kontrol altında tutabiliyordum. Ee, yani çok tatlı bir e, telaş vardı sadece. Bugün e, neler yaptığımdan bahsedeceğim size. Çünkü Instagram'dan da çok fazla mesaj var. Hocam işte son gün çalıştınız mı? Sınav anında stresi nasıl yönettiniz şeklinde. Her mesaja dönmem de maalesef mümkün olmadığı için e, kısa bir video çekerek sizlerle tecrübelerimi paylaşmak istedim. E, ben cuma günü ders çalıştım. beş altı saat kadar hem tekrar yapmıştım, deneme çözmüştüm, yine ona analiz etmiştim. Deneme defterimi okumuştum. Ama gayet sakin, kendimi çok strese sokmadan, evet bir sınava gireceğiz. Çok emek verdik, çok azmettik, çok fazla şeyden ödün verdik. E, tabii ki tatlı bir telaş, tatlı bir stres olacak arkadaşlar. Bunu fazla abartmayın. Yani acaba ben hiç çalışmadım mı? Tüm bilgilerimi unutuyorum. Buna çok girmeyin. Ben de çünkü öyleydim. Sanki hiç çalışmamışım gibi, hiç emek vermemişim gibi, e, bütün bildiğim şeyleri unutmuşum gibi hissediyordum. Ama tabii ki o sınav anında e, öyle olmayacak. Tüm bildiğiniz bilgiler önünüze gelecek, hatırlayacaksınız. Bu konuda lütfen telaş yapmayın. E, Cuma günü dediğim gibi ders çalıştım. E, Cumartesi günü e, ders çalışıp çalışmamak tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Ben sadece kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum burada. E, Cumartesi günü ben ders çalışmamayı tercih ettim. Çünkü zaten e, yaklaşık bir yıl kadar e, ders çalışıyoruz, emek veriyoruz. Sizler de öyle. E, sabah erkenden kalkıyoruz, günün bütün zamanını ders çalışarak geçiriyoruz. Artık dedim ki hani bugün kendime ayırayım, dinleneyim. E, çünkü ders çalışsam daha fazla stres olabilirdim. Yani acaba bu bilgileri hatırlamıyor muyum, e, yanlış mı çalıştım gibi kaygıya düşebilirdim. Ama dediğim gibi bu benim yöntemim. E, Cumartesi günü eşim evdeydi. E, kalktık sabah kahvaltıya gittik. İstanbul'daydık o zaman. E, gezdik, dolaştık. Yani o günün tadını çıkartmaya çalıştım. Hiç sınavla alakalı konuşmadık, dile getirmedik. E, sadece hani günü yaşadık, gezdik. Bize çok iyi gelmişti. E, sonrasında eve geldik. O gün böyle müzik açıp deli gibi dans ettiğimi hatırlıyorum. Bana çok iyi gelmişti. Yani yeter ki sınav aklıma gelmesin, e, o stresi yaşamayayım diye. E, eşim de çok gayret göstermişti. Dans ettim. E, sonrasında hani size ne iyi geliyor onu yapın arkadaşlar. Mesela bana bunlar e, çok iyi gelmişti. E, sonra e, dua ettim. E, dua insanı çok sakinleştiren bir şey. Sınavla alakalı e, elimden geleni yaptığımı, artık gerisi e, kader kısmet, e, bu konuda dua ettim. Hayırlısını diledim. E, sonrasında eşim akşam işe gitmişti. Kendimi o kadar bastırmışım ki, yani evet gayet sakinim, gayet bir şey yok e, şeklinde. E, akşam çok ağlamıştım. Ağlamak da beni çok sakinleştirmişti. Yani bundan korkmayın, çekinmeyin. E, ağlayın eğer içinizden ağlamak geliyorsa, rahatlamak istiyorsanız ve bu sizi çok rahatlatacaksa e, ağlayın. Ağlamak bana çok iyi gelmişti. Çok kendimi rahatlamış hissetmiştim o anda da.
Ama tabii ki bu başaramayacağım e, kaygısıyla yapılan bir ağlama değildi. E, artık ben elimden geleni yaptım. E, umarım her şey benim istediğim gibi olur, hayırlısı olur. E, sınavdan yarın çok iyi bir şekilde çıkarım. Bunun duasıydı. Yani bu şekilde bir ağlamaydı. O da beni dediğim gibi çok rahatlatmıştı. E, siz de yarın e, size ne iyi gelecekse e, bunları yapın. E, eminim onlar da sizi çok rahatlatacaktır. Kitap mı okumak istiyorsunuz? Kitap okuyun, müzik dinleyin. Dışarı çıkın, biraz gezin. E, mesela ben güncel bilgileri dinlemiştim bir kırk dakika, bir saat kadar. Öyle bir güncel bilgileri dinleyebilirsiniz sınavla ilgili. Ama daha fazla kendinizi yormayın. Başkaları çalışabilir. Başkaları o gün dokuz saatte çalışabilir. E, o konuda hiç strese girmeyin. Mesela ben Flip uygulamasını indirmiştim. Hep o şekilde çalışmıştım. Size de söylemiştim, önermiştim. Orada hala insanların e, çalıştığını görüyordum. Hala sekiz saat, e, dokuz saat çalışanları hatırlıyorum o gün. E, ben öyle bir kaygıya düşmedim. Acaba onlar çok çalışıyor, ben niye az çalıştım, acaba çalışsa mıydım kaygısına hiç düşmedim. Çünkü arkadaşlar ben kendime çok güvendim. E, sınava girerken de ben elimden gelenin fazlasıyla yaptım. E, artık gerisi nasip diye çıktım. E, bir başkasının çalışmasından, denemesinden, deneme sonucundan asla etkilenmedim. Siz de etkilenmeyin. En yakın arkadaşınız bile sınav, e, sınava bir gün kala deneme çözebilir, çok fazla çalışabilir. E, lütfen etkilenmeyin bunlardan. Siz yeteri kadar emek verdiğinizi düşünüyorsanız e, o günü dinlenmeye, e, kendinize vakit ayırarak geçirmeye deneyin. E, peki sınav günü? Hmm, sınav günü tabii ki de çok tatlı bir stres oluyor. Ama ben böyle çok aşırı bir stres yaşamadım. Yani e, işte çok çalıştım, acaba nasıl olacak, hadi kötü geçerse, hiç olumsuz bir şey düşünmedim. Ne kadar çok olumlu ve güzel düşünürseniz e, bence bazı şeyler de o oranda çok güzel bir şekilde ilerliyor. Sabah işte sınav saatinde gittik eşimle birlikte. Hatta arabada böyle küçük videolar çekmiştik. Sınavımız çok güzel geçecek, işte çıktığımız zaman her şey çok güzel olacak. Sınavdan gülerek ayrılacağım şeklinde böyle hep olumlama yapmıştım. Kısa videolar çekmiştim. Hala izliyorum onları arada. Ee, öyle mesela sınava girerken de hep şey demiştim. Ben çok çalıştım. Ee, tüm derslere çok iyi şekilde hazırlandım. Ee, bugün hatta ben o gün şey demiştim ya, bugün benim bayramım demiştim eşime, onu çok net hatırlıyorum. E, çünkü çok yoğun çalışmıştım. Gerçekten çok emek vermiştim. E, o gün sanki kendi bayramım gibi hissetmiştim. Buradan çıkacağım, işte on dört gün sonra tekrar bir sınava gireceğim. Daha sonra bitecek. Yani tüm telaşlarım, tüm streslerim bitecek. Günün her saati benim olacak. Yani bunu sınava çalışanlar, çok emek verenler beni bence çok iyi anlayacaklar. Ben yani günün tamamen artık kendime ait olmasını o kadar istiyordum ki sabah kalkıyorum ders, öğlen ders, akşam ders. Zaten gece uyurken bile onu zihninizden atamıyorsunuz. Ve hep şey diyordum, eski videolarımı izleyenler bilirler. Oturduğumuz salonda yemek masasına ders çalışıyorduk. Ee, çalışıyordum. Şey diyordum yani hep artık ben bu masayı sadece yemek yemek için kullanmak istiyorum diyordum. Yani o artık ders çalışmak istemiyorum, bütün kitaplarımı kaldırmak istiyorum. Kendimi bu şekilde çok fazla motive etmiştim e, sınav e, anında ya da işte sınavdan önce.
Sınav öncesinde işte bunları düşündük. Sonrasının çok güzel olacağını, sınavın çok güzel geçeceğini, hep güzel şeylerden bahsettik. E, sınava da çok gayet böyle yüksek bir motivasyonla girdim. Çok güzel bir enerjiyle girmiştim. E, ve o şekilde geçti. Yani ilk e, oturum gayet güzel geçmişti. E, Türkçeden başladım ve onlar hakkında da küçük küçük bilgiler vereyim. E, Türkçe ile başladım. Tabii ki arkadaşlar mesela hiç stres yapmadım mı, hiç zorlanmadım mı? Tabii ki oluyor. Ama ben hep şuna inandım. Ben bir soruda zorlanıyorsam eminim ki o soruda herkes zorlanacak. Çünkü ben gerçekten çok iyi çalıştım. O stresi yönetebilmeniz lazım. Zor bir soru gördünüz, yani şaşırmayın. Acaba ne yapacağım? Bu soruyu herkes yaptı. Ben yapamazsam ne olacak kaygısına lütfen düşmeyin. Ben tamamıyla o zihniyetteydim. Bir soru mu gördüm? Zor mu? O an hiç onunla cebelleşmedim. O soruyu bıraktım. Başka soruya geçtim. O soruya tekrar döndüm. Sorularla lütfen inatlaşmayın. Ee, bu e, tavsiyemi lütfen sınav anında da hatırlayın. Sorularla inatlaşmadan baktığınız ilk dakika anlayamıyorsunuz çünkü olacaktı stres ve telaş var. Başka soruya geçin, ona tekrar dönüp bakarsınız ki o an gerçekten o cevabı göremediğinizi anlayacaksınız. Ben bunu Türkçe'de çok fazla yaşadım. Sadece bir soruyla çok inatlaştım, o soruyu çözeceğim diye. Sonra dedim ki dönüş, hayır şu an bu soruyu bırak, başka soruya geç, zaman kaybediyorsun. İki soru çözdüm, sonra tekrar döndüm baktım, cevap gözümün önündeymiş ama ben stresten tabii ki görememişim. Sorularla inatlaşmayın dediğim gibi. Bir de baktığınız bir soru gerçekten zor. Ee, o soru herkese zordur arkadaşlar. Sadece size değil. Siz gerçekten emek verdiniz, çok çalıştınız. Siz yapamıyorsanız o soruyu sizinle birlikte aynı şekilde emek veren çoğu kişi de yapamayacaktır. Zaten hiç çalışmayanlar zaten boş bırakacak o soruyu. Mesela ben bunu tarih, coğrafya, genel kültür için daha çok uyguladım. E, tarihte hiç beklemediğim, e, acaba bu nereden çıkmış hiç duymadım dediğim e, birkaç soru vardı. Ya tarihte çok iyi çalışmıştım. Aynı şekilde coğrafya, vatandaşlık için de öyleydi. Ya ben hep şu şekilde, şu modda girmiştim sınava. Ben her şeyi çok iyi çalıştım. Acaba ne soracaklar? Ne sorabilirler? Yani benim çalışmadığım ne çıkabilir önüme? Hep bu şekildeydim. Çıkmış soruları çok iyi analiz etmişim, çalışmışım, kaç defa çözmüşüm, deneme çözmüşüm. E, artık öğrenmişim, ÖSYM'yi çok iyi tanımışım. Bana nasıl sorular getireceğini biliyorum. Yani ne soracak onu çok merak ediyordum. Yani nasıl sorular getirecek? Sınav anında da evet gördüm yani benim daha önce analiz ettiğim, çözdüğüm çoğu şeyle karşılaştım sınav anında. Ama hep şunu da düşündüm. Tabii ki de birkaç tane soru ÖSYM'nin hep her sene yaptığı gibi e, kitaplarda denk gelmediğimiz, belki hocalardan dinlemediğimiz yerlerden gelecek. O esnada da lütfen stresinizi, kaygınızı kontrol altında tutun. Siz yapamıyorsanız o kadar çalışarak, emek vererek, işte kaç kitap bitirerek, kaç deneme çözerek siz yapamadıysanız sizinle aynı şekilde, aynı enerjiyle çalışan diğer rakipleriniz de zorlanacak o soruda. Ben mesela o soruları boş bıraktım. Yanlış yapma ihtimalim yüksekti. O yüzden dedim ki hani bu bilgiyi daha önce görmedim, bir hocadan duymadım. Eminim ki rakiplerim de duymamıştır. Yani o konuda lütfen arkadaşlar kendinize güvenin. O soruyu boş bıraktım. O şekilde çok Güzel geçmişti yani. Soruları kontrol ettiğim zaman konusunda e, tabii ki de sıkıntı yaşıyoruz, yetiştiremediğimiz yerler oluyor. E, matematik de çözmüştüm. E, gayet güzel geçmişti. Hatta e, eşim dışarıda bekliyordu. Sınavdan çıktım, gayet böyle yüzümde gülücükler saçarak çıkmıştım. Dedim çok güzel geçti, beklediğim gibi. Tabii ki de zorlandığım sorular var. Her şey dört dörtlük değil. Ama eminim rakiplerim de o sorularda zorlandı demiştim. Sonra ikinci e, oturum vardı, eğitim bilimleri. E, orada biz öğlen arasında bir yerde beklemiştik, bir kafede. Ne yaptım o esnada arkadaşlar? Deneme defterimi okudum. Yani hem yemek yedim, dinlendim. E, ilk şeylere çok bakmamaya çalıştım. İşte tarihten, coğrafyadan herkes e, o anda paylaşım yapıyor biliyorsunuz. Şunun cevabı şuydu falan filan diye. Çünkü benim çok takıldığım soru vardı. Yani hani emin olamadığım, bu nereden çıkmış dediğim soruları boş bırakmıştım. O yüzden dedim ki hayır, bakmayacağım şu an. Sonra zaten eve gidince kontrol ederim demiştim. Açtım deneme defterimi okudum. Bunun bana çok faydası olmuştu. Çünkü orada okuduğum çoğu bilgi e, sınav anında karşıma çıkmıştı. Yani çok güzel bir tesadüftü. Onları okudum gayet rahat bir şekilde. Biraz müzik dinledim. Eşimle sohbet ettim. E, işte bu sınav da güzel geçti. Çünkü eğitim bilimlerine de çok güzel hazırlanmıştım. Kendime çok güveniyordum. E, yine güzel geçeceğini düşünerek kendimi çok güzel bir şekilde motive ederek sınava girdim. Eğitim bilimlerine girerken çok daha rahattım. E, artık hani ilk sınavın stresini attıktan sonra kendimi daha iyi hissediyordum. E, kitapçığı aldım. Sonra e, işte hızlı bir şekilde sorulara göz gezdirdim. E, bir baktım, evet yani ben dedim galiba bu sene bu sınavı burada bitireceğim. Soruları çözdükçe, yapabildikçe ve yani sanki daha önce çözdüğüm soruların e, kopyasını çözüyordum. Yani aynısı geçen senelerde çıkmış soruların sadece isimleri değiştirilerek e, karşıma gelmişti. E, ve her soru çözerken çok mutluydum yani arkadaşlar, zaten onu siz de sınav esnasında hissediyorsunuz. Önümde işte sınava giriş belgesi vardı. Dedim galiba herhalde bunu son kez çıkarttım çünkü ben artık bu sınava girmeyeceğim. Yani o an onu orada hissetmiştim gerçekten. Hatta kitapçığı verirken e, gülümseyerek vermiştim yani ben yaptığımdan eminim. Güzel şeyler. Çünkü eğitim bilimlerine şöyle bir şey vardır. Siz çok iyi şeyler yaptığınızı düşünürsünüz ama bir açıklanır yani çok kötü netler çıkar. Ama ben onda çok emindim. Yani ben eğitim bilimlerinden e, çok iyi netler yapacağımı düşünerek o kitapçığı vermiştim ve salondan çıkmıştım. Yine aynı şekilde çok gülerek çıkmıştım. Yani sınavıma çok iyi geçtiği için eşim de tabii ki çok mutlu olmuştu. Dışarıda bekleyen insanlar için de sizin o binadan nasıl çıktığınızın çok büyük etkisi var. Çünkü onlar da büyük bir stresle bekliyorlar. Sonra eve dönerken yani o kadar mutluydum ki arkadaşlar, böyle arabanın camını açıp herkese sınavım çok güzel geçti biliyor musunuz? Bu şekilde söylemek istiyordum. Kendimi tutamadım yani herkesi durdurup işte benim sınavım harika geçti biliyor musunuz? Bunu söylemek istedim eşim yani Bana engel olmaya çalıştı ama yine de böyle müzik açıp onu dinledim, ona eşlik ettim. Yani artık o zihninizi boşaltma evresine geçiyorsunuz biraz daha. Sonra aklınızı kurcalayan bir durum daha olacak. Peki sınavdan çıktık. Biz hemen kontrol etmeli miyiz? E, bu bizim moralimizi bozar mı? Alan sınavı için konuşuyorum. İki haftalık bir süreç var. E, yoksa kontrol etmek daha mı iyi? Bu da tabii ki size kalmış bir şey. Yani siz bundan çok etkilenir misiniz? Moraliniz çok mu bozulur? E, size kalmış bir şey arkadaşlar. Ben ne yaptım? Ben iki sınavımın da çok çok iyi geçtiğini düşündüğüm için e, kontrol ettim. E, ya kontrol etmeseydim galiba hani o, onu durduramazdım içimde. Acaba ne yaptım? Eğitim bilimlerinden gerçekten bu kadar e, iyi çıktım, iyi düşünüyorum. Acaba gerçekten yani çok mu yanlışım çıktı, o yüzden mi iyi hissediyorum diye. O e, stres ya da merak da beni çok hmm, ders çalışmamı engelleyebilirdi. Açıklandı e, şeyler, hmm, cevap anahtarları. Ben böyle elime bir kağıt kalem alıp böyle hazırda bekliyorum. İşte tüm şeyleri yazdım, e, soruların sayılarını. Sonra kontrol ettim. Yani beklediğimden çok daha iyiydi tabii ki, özellikle eğitim bilimleri için yetmiş yedi doğru yapmıştım. Ama her bir soru için, yani sorular gittikçe ilerliyor ve benim hiç yanlışım çıkmıyor. Ee, yani o soruları kontrol ediş şeklim arkadaşlar hiç unutmuyorum. Evin içinde yani bütün odaları kaç defa dolanmıştım. Elimde bir bardak su. İşte otuz oldu yanlış yok, kırk oldu yanlış yok. Ee, her soru güzel gidiyor. Sonra işte bir, iki, üç derken bitti. seksen soru bitti. Sonra bir baktım kağıda. Dedim ben üç yanlış mı yaptım? Yani e, bekliyordum tabii ki eğitim bilimlerinden iyi net çıkartmayı bekliyordum ama bu kadar beklemiyordum. E, sonra tabii ki bu bana çok büyük bir motivasyon sağladı alan sınavı için. Ama tam tersi de olabilirdi. Yani ben kendime birazcık da güvendiğim için, yani o sonuç kötü de çıksaydı ben asla e, ya zaten ben yapamamışım alan sınavına niye çalışayım asla demezdim. Ben kendimi çok iyi tanıyorum çünkü. Daha büyük bir azimle devam ederdim. Eğer bu sonuç sizi yıkmayacaksa, kötü sonuç gelse bile ben alan sınavına daha iyi bir şekilde hazırlanırım diyorsanız arkadaşlar kontrol edin. Hani bu şekilde kontrol edin diyen hocalar da var, etmeyin diyen hocalar da var. Ben kontrol ettim. Yani kendime inandığım için, iyi de gelse kötü de gelse e, iyi bir şekilde çalışabileceğimi düşündüğüm için bunu yaptım. Tamamıyla size kalmış yani. E, umarım pazar günü sınavınız çok çok iyi geçer. E, bana çok iyi şeyler yazabilirsiniz. E, Diğer sınav için de, alan sınavı için de yine e, ufak da olsa bir video paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. E, dualarım sizinle. E, yani bana da şeylerinizi, netlerinizi yazarsanız çok merak ediyorum. İletişim kurduğumuz bazı hocalarımız var. Hani her mesaja dönmem mümkün değil ama elimden geldiği kadar e, incelemeye, bakmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar e, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.